Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün işte Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz. Bu arada Broto Art adlı kanaldan izleyeceğiz. Hadi o zaman ilk videomuza başlayalım. Videomuza başlayalım. Bu Broto Art kanalından geldi. Sesini açayım. Videoyu benim kanala abone. Bu arada videoyu beğenirseniz bir sonraki videoyu Brawl Stars'taki kardeşimle beraber oynayacağım. E şey işte ikiye iki takım olarak ikiye iki Brawl Stars oynayacağız. Videoyu çok beğenir gelirse. Bu şey arkadaşlar, Brawl Stars Fat Brawlers, yani şişman e, işte şişman savaşçılar. Mesela bu şişman bir Spike mesela. Şişman. Domdom. Domdom El Primo.
Primo is here.
Domdom El Primo. Tabi vuramıyor. Şey ya. Vuramıyor. Vadi. Ya yapamazsın El Primo ya, boşuna değil mi? Aa, o da düştü.
The show must go on.
Aspa keskin nişancı. Atabilir o. Crow. Domdom Crow. Dombili. Crow'a bak. Biraz sesini kasayım. Crow. Gaza gitti sandım. Crow. Crow. He, şişman ya, eğilemiyor. Shelly. Ya Shelly sen de.
Así me gusta.
Sen de olmayaydın ya. Domdom Poco.
Give me a beat.
Poco. Aa, Poco bak, gözleri siyahlaştı, kötü oldu. O, o benimdir. Menzili yetişmiyor. Menzili yetmiyor.
Goes loco.
Bull arkadan iteledi, e, şey yanına götürdü. Bull da öldü.
Still friends.
Nope.
Ağzına sıkıştırdı. Dynamike'la Barley'i Cin öldürmüş. Cin ve Cin nasıl?
Let's go get him.
Dom Dom Cin. Ya görülüyorsun Shelly ya. Shelly yapma bunu. Hı? Ha, ben bunu biliyorum. Bu gaza çekecek. Ben yapıyordum bunu. Gaza çekecek. Ultisiyle gaza çekecek. Ben bunu yapıyordum eskiden. Ama o gitti. Eğildi. Şişman ya. Nita kazandı. Domdom Nita kazandı. Leon'un oluşumu adlı bir video arkadaşlar. Leon nasıl oluştu?
Köy var bir tane. Güzel. Leon mu? Ha, Leon. Ay çok tatlı değil mi Leon? Ha bu kalemun. Ha Leon bu kalemuna benziyor ya şey kostümü. İşte kıyafeti. De bu kalemun pek umurumda değil. Ha sinek yer. Doğru ya. Şimdi sineği yiyecek. Ha. Leon tamam. Ay çok tatlı değil mi Leon? Bir dakika. Acaba Leon'un gözüne vurdu ya ondan mı görmüyor acaba? Tabi bu kalemun da. Ha yok, gözü iyileşti. Köyünü yağmalıyorlar. Ha üzüldü tabii. O da onu teselli ediyor. Doluyorlar Leon'a. O efsanevi. Sizden iyi. Koş Leon. Bullar Rico. Ha burada. Ya abi şu müziği koyma ya tabutçu. Müzik vardı yani. Onu atacağım bir birazcık. Leon. Ne oldu? Ya şu Frank'in balyozu var ya hiç çok kötü ya. Şu balyoz hep başa bela. Ha. Öldürdü mü gerçekten? Ya ama renk değiştirebilen bir hayvandı. Çok güzeldi. Gülme lan. Gülme. Pislik. Ha şimdi köyü de yağmalandı. Hayvanı da öldü. Dönüştü. Leon artık efsanevi senden bile güçlü. Bence Leon'a yaklaşma. Ben söyleyeyim, bence seni öldürür. Öldürdü bildiğin. Heh, böyle ölürsün işte. Nita'da mı var? Bir dakika, bir dakika orada bir şey dedi. Ne dedi? Orada bir şey dedi. To be continue Nita. Nita devam edecek diyor. Ve Nita'nın videosunu da attı. Atmadı aslında, burada vardı. Ne bu? Bir dakika. Nita'nın da oluşumu varmış. Ha, alın burası Nita'nın oluşumu. Nita ile Leon bu arada kardeşler. Oyunun şeyine bağlı. O öyle şey, Leon'la Nita kardeşler. Ha. Ay çok tatlı. Oyuncak ayısı var. Ha köylü yağmalanıyor. Leon tepedeydi, Nita evdeydi. Bak o, o şeyi gösteriyor. Yani Nita da üzülüyor tabii. O kim? O kim? Bibi'ye bak. Çok güzel çizmişler Bibi'yi. Ben Bibi beğendim. Onu bildiğin çiğnedi. Kaçtı. Bildiğin kaçtı.
You made a big mistake.
Kaç Nita.
I'm a cool cat.
Ah, çarptı. Sopası Mortis'e çarptı. Sopası da Mortis'e çarptı. Ne, o ne? Bu arada Leon'la Nita aynı gün oluşmuşlar. Ben onu fark ettim. Leon'la Nita aynı gün oluşmuş. Ayı. Ha şey. Bak şimdi Rico ile Bull vardı ya. Leon'u geçip Nita'ya geldiler. La or Leon. Leon. Leon onu mu kurtaracağım? Kurtar Leon.
I do not come in peace.
Sekti ya. Ya Rico sen çok komiksin.
Was painful.
Rico çizimi de güzelmiş ha. Bull sinirlendi. Ayı gelsin lütfen artık. Ayı gelsin. O ne? Kan gibi. Ha, Nita dönüştü be. Ne dedi orada, bir şey anlamadım. Aha ayı. Ayının pençesine baksana. İşte kardeşler yani. Tabii ayı da onlara sarılıyor. E, baby brawl'lar yani e, bebek savaşçılar. Adlı bir tane animasyon buldum. Spike'a bak. Bezine bak Spike'ın. Ne yapıyor? Kutuyu mu kırıyor? Aynen kutuyu kırıyor. Oy! Bir şeyi emziği boğazına kaçtı. O ne kadar değil tükürdü. Ama çok tatlı. Dynamike ama bir şey soracağım. Senin sakalın var. Sen bebeksin. Mortis'e bak ne kadar çirkin. Mortis. Bu da Emz. Emz birazcık daha çirkinmiş küçükken. Şimdi tatlı değil ama. Arkadan Frank onlara burada. Ne diyorum ya? Frank. Aa, Frank'in bebeğini, be, bebekliğine bak. Çok tatlıymış. Piper kurtar onu. Aa, Cin. Cin çekti. Cin galiba Spike'ı çekecekti, yanlışlıkla şeyi çekti. Bu arada Cin'in e, gençliği normal. Şey, normal gençliğine benziyor. Bebekliğiyle gençliği benziyor. Ha. Ya abi şu tabut reisler var ya, çok güzeller. Aa, Piper'a bak. Çok tatlı değil mi Piper? Aa. He. Bir dakika, Spike'ın içtiğini sen nasıl içebiliyorsun? Spike'ın içtiğini sen içiyorsun. Ama çok tatlı.
Oh, my stars.
Abi geliyor. Bir nasıl acaba? Bu ne ya? Bir. Bir de tatlıymış ya. Ha, Piper'a bunu yapma.
Daldı Spike, sinirlendi.
Oh, sweetie.
Gerçekten mi? Oy. Oy, neyse. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp beğenip ve kanalıma abone, olma, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.